Arkadaşlar merhaba. Bu derste ilk SCADA uygulamamızı yapacağız. Wintr SCADA programında nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki derste Wintr SCADA yazılımının nasıl indirildiğinden bahsetmiştik. Şimdi de bilgisayarımıza kurduktan sonra ilk SCADA programımızı WinTR'de yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz SCADA programlama derslerimizde iki metot kullanacağız. Bunlardan birincisi önce bilgisayarımızı, kendi P C'mizi e, kaynak, veri kaynağı adresi olarak göstereceğiz. Daha sonra da e, Delta P L C ve G M T P L C'mizle SCADA'mızı haberleştirip bu şekilde uygulamalar yapacağız. Tabi e, herkesin elinde P L C olmayabilir. Bu sebepten e, öncelikle kendi bilgisayarımız üzerimiz, üzerinde de SCADA uygulamaları yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle e, ModRSim isimli bir e, Modbus simülatörünüzü indirin. Ha, bunu nasıl indiriyorsunuz? E, Bunu ModRSim yazarsanız Google'a buradan arkadaşlar ne yaparsınız? Modbus simülatörünüzü indirmiş olursunuz. Bu ücretsiz bir program. Bunu indirdikten sonra şimdi bununla ilgili uygulamalar yapacağız. Şimdi bunu açtığınız zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi işte coil output çıkışları sıfır sıfır birden başlıyor adresi. Dijital inputlar on binden başlıyor. Analog inputlar otuz binden başlıyor. Herhangi bir değer girecekseniz, SCADA'da bir değer gösterecekseniz bunlar kırk binden başlıyor. Tabi biz burada SCADA'mızda dijital inputların durumunu gösterebiliriz ama SCADA'dan dijital inputlara giriş yapamayız. Fakat e, coil outputlara ve analog inputslara, e, pardon holding register'lara SCADA'mızdan değer gönderebiliriz. Ayrıca SCADA'mızdan buradaki girmiş olduğumuz değerleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Ee, okuyabiliriz. Şimdi bu programı indirdik. Bu program burada dursun. Şimdi öncelikle Wintr programını açıyorsunuz. Buradan arkadaşlar yeni diyorsunuz. Evet diyoruz. Şimdi ben SCADA isminde bir klasör oluşturdum masa üstünde. Burada e, Uygulama bir isminde bir dosya oluşturalım. Kaydet dedik arkadaşlar. Evet dedik. Şimdi burada bize SCADA'mızın nereyle haberleşeceğini soruyor. Şimdi ben burada e, bilgisayarımı kullanacağım. İşte bilgisayarımı Modbus R T U ya da T C P Master olarak seçebiliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan ekle diyorsunuz. Sağ tıklayıp ekle diyorsunuz. Şimdi burada e, birinci network geliyor. Şimdi buraya çift tıklayın. Pardon, sağ tıklayın arkadaşlar. E, buradan Properties'a geliyorsunuz. Şimdi ben burada bilgisayarımı T C P I P üzerinden haberleşecek. Ne ile haberleşecek arkadaşlar? Buradaki Modbus simülatörle haberleşecek. Bunu arkadaşlar Modbus T C P I P diyorsunuz. Ee, bunu OK diyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada beş yüz iki portunu başka bir program kullanmayacak. Kullanırsa o zaman çalışmaz. Bunu da burada belirtelim. Şimdi bunu seçtikten sonra buraya e, arkadaşlar şöyle yapacağız. Buraya bir çift tıklıyorsunuz. Buraya tıklayınca size e, burada tanımlayacağınızın tag adreslerini tanımlıyorsunuz. Şimdi ben burada e, ilk uygulamamda değer göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bizim e, birinci göstereceğimiz değer ne olsun? İşte değer, değer, bunun, pardon, önce bunun adresini giriyoruz. kırk bin bir adresi olsun arkadaşlar. kırk bin bir yani holding register. Şurası kırk bin bir, şurası kırk bin iki, şurası kırk bin on. Şimdi e, adresimiz kırk bin bir. Bunun da tag ismini tanımlıyoruz. İşte tag ismi ne olsun? Sıcaklık olsun. Şimdi arkadaşlar burada e, bu tanımlamış olduğumuz tag'in içindeki değerin tipini soruyor. Burada şimdi e, bu bir sıfır bir değer olan bir tag mi? Yoksa işaretsiz on altı bitlik ve on altı bitlik yani word tipi bir sayı mı? İşaretsiz dediği zaman şu sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz altı arasında değer alıyor. İşaretli olunca işte eksi ve artı değerler alıyor. İşte B C D tabanında bir sayı mı? Ya da double word tipi otuz iki bit uzunluğunda bir integer sayı mı? Ya da floating bir sayı mı? Yoksa bir zaman e, Yani bir zaman değeri mi? Yoksa bir gün değeri mi? Bunu buradan value tipinden belirliyorsunuz. Şimdi bizimki unsigned integer on altı olsun. Yani işaretsiz bir integer sayı olsun. Yani pozitif sayılar alacak bu. sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz altı arasında. Diğer değerimiz de arkadaşlar kırk bin iki olsun. Bu da ne olsun mesela? Bunun tek ismi de basınç olsun. E, bu da kırk bin ikideki değeri alıyor. Şimdi e, burada tabii siz önce şu simülatörümüzü bir açın. Tamam. Burada şimdi e, arkadaşlar bakın ben e, kırk bin bire kırk bin bire yüz değeri gireceğim simülatörümden. kırk bin ikiye de arkadaşlar yüz elli değeri gireceğim. Şimdi burada connect dediğim zaman buradaki değerleri göreceğiz. kırk bin birde burada yüz değerini göreceğiz. kırk bin ikide de yani basınç diye tanımladığımız tekte de yüz elli değerini göreceğiz. Şimdi ben connect diyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi kırk bin bire yüz değerini gösterdi. kırk bin ikide de yüz elli değerini gösterdi. Yani bunun anlamı şudur. Benim şu an e, SCADA buradaki simülatörümle ne yapıyor arkadaşlar? Haberleşiyor. Şimdi tamam, bunu disconnect diyelim. Bağlantıyı keselim. Şimdi gelelim e, sayfa tasarımını nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar buraya e, şuraya tıklıyorsunuz. Şunu kapatalım. Şimdi burada diyor ki e, kapattık. Please enter screen name. Yani sayfa ismini tanımlayın diyor. Bunu işte sayfa bir diyelim. SCADA sayfamızdan birinci sayfamız diyelim. O şu an ne yaptı? Birinci sayfayı ne yaptı arkadaşlar? Tanımladı. Şimdi e, bunu finish dedik. Şimdi bizim e, sayfa birimiz bu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi tabi buraya nereden geleceğiz? Şu an bu program çalıştırdı çünkü. Kapatıyorum. Şimdi burada arkadaşlar Multiple Screen Designer ikonu var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan şuna tıkladığınız zaman sayfa biri seçiyorsunuz ve sizin sayfa biriniz geliyor. Tabi biz burada bu text box'ları biz oluşturmadık. Kendi otomatik oluşturdu. Bunları ben zaten detaylı anlatacağım. Ama şu, bunları bir silelim öncelikle. Şimdi arkadaşlar bu bizim SCADA sayfamız. Yani resimleri, değerleri, işte sayfalar arası e, Değişimleri yaptığımız, işte tarih zamanları gösterdiğimiz, trendleri gösterdiğimiz bir SCADA sayfası olarak düşünün. Tabii bir SCADA sisteminde bir tane sayfa olmaz. İşte ana sayfalar olur, diğer sayfalar olur. Sayfalar arasında da irtibat olur. Şimdi standart ölçüde SCADA sayfası bu şekilde geldi. Şimdi bu bununla ilgili arkadaşlar değişiklikleri ne yapabiliyorsunuz? Şuradan yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela önce buradan e, style tipine gelelim. Şimdi burada arkadaşlar style'a geldiğiniz zaman SCADA sayfasının e, tipini değiştirebiliyorsunuz. Yani burada mesela fixed dediklerinin de arkadaşlar SCADA sayfasını büyütüp küçültemiyorsunuz. Mesela biz burada fixed üç D diyelim. Bakın şu an e, üç D görünümlü fixed oldu. Şimdi mesela ben bunu şöyle yapayım. E, şuradan runtime diyelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bu SCADA sayfasını ne yapamıyorum? Burada değiştiremiyorum. Sabit. Şimdi kapatalım tekrardan. Şimdi gene sayfamıza gelelim. Ee, şimdi e, burada yine style'a tıklayalım. Mesela burada diyelim ki sizable. Bu sefer e, boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar run yapalım. Bakın şu an SCADA sayfamı ne yapabiliyorum? Böyle tutup boyutunu değiştirebiliyorum. Ama tabi normal e, SCADA uygulamalarında bu istenmez. Yani bunu programcı tasarlar. SCADA'yı yazan kişi bunun böyle zırt pırt oynanması istemez arkadaşlar. Şimdi tekrar e, gelelim yine sayfa bire. Yani buradan sayfanın e, stil kısmından sayfanın stilini ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Seçebiliyorsunuz. Mesela buradan e, Fixed Tool Window dedim. Bakın o simgeler gitti arkadaşlar. İşte Sizable Tool Window dedim. Yine yok. Mesela burada Fixed Dialog dedim. Şuradaki şeyler geldi. Diyalog değerleri. Sizable olarak seçtik. Şimdi stili tanımladık. Şimdi ben bu e, sayfamın şurasında, tamam, şu kısmında örneğin e, SCADA programını yapmış olduğum e, sistemin simgesini gösterebilirim. Ya da SCADA'sını yapmış olduğum firmanın simgesini gösterebilirim. Bu durumda ikona geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar set diyorsunuz. Tabi burada sizin bir I C O dosyası bulundurmanız lazım. Şu an ben bakıyorum masa üstünde yok. Yani siz bir tane JPEG'i I C O'ya çevirirseniz I C O dosyasına, o zaman burada arkadaşlar e, istediğiniz resmi ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Şimdi gelelim e, Şimdi burada screen name diyor. Yani şu sayfanın ismini söylüyor. Bunun ismini arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Yani sayfa bir dedik mesela biz. Ana sayfa da diyebiliriz. Ana sayfa diyelim mesela. Tamam dedik. Bakın burada sayfa ismi değişmiş oldu. Şimdi gelelim şurada size'a. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? İşte bu sayfanın genişliği yedi yüz seksen sekizmiş. Yüksekliği beş yüz altmış altıymış. Bunu mesela artıralım. Genişliğini bin yapalım. Yüksekliğini de yedi yüz elli yapalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an SCADA sayfamız ne oldu? Değişmiş oldu. Yani tekrar bunu altı yüz yapalım. Yani siz bunu ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Değiştirebiliyorsunuz. Ha, fixed derseniz de kimse bu e, sayfanın e, boyutunu ne yapamaz? Değiştiremez. Buradaki opacity arkadaşlar saydamlık. E, şimdi bunu eğer opacity değerini düşürürseniz e, bu sefer saydamlığı artar. Opacity değerini yükseltirseniz saydamlığı azalır arkadaşlar. Yani bunu mesela şöyle yapalım. Örneğin altmış diyelim. Şimdi e, şunu şöyle seçersek, e, evet dedik. Bakın şu an SCADA sayfası böyle oldu. Saydam oldu. E, şimdi biz bunu mesela opacity'yi yüz yaptığımız zaman saydamlığı ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. İşte screen e, number diyor. Bu arkadaşlar sıfırıncı yani ilk sayfamızın numarası. Daha sonra sayfanın yenilenme zamanını belirtiyoruz. Ha, sayfanın şu arka rengini ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Ee, yani sayfanın arka rengini, arka arkasına mesela bir resim tanımlayabilirsiniz. Mesela şu an biz arka rengi değiştirelim. Mesela bu renk yapalım. Gördüğünüz gibi sayfanın arka plan rengi ne oldu? Değişmiş oldu arkadaşlar. Şimdi e, buradan başka göstereceğimiz işte function bölümü var. Eğer buralarda bir spring e, şey, scriptler tanımlayacaksanız buralarda script'i ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz, tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ana sayfa kısmı yani sayfa tanımlama kısmı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi e, tekrardan şuraya gelelim. Şimdi biz buraya arkadaşlar önce text box kullanımından ve label kullanımından bahsedelim. Şimdi şuraya bir tane label koyalım. Bu label'ımıza e, şöyle yapıyorsunuz. Buradan çift tıklayınca bu geliyor. Şimdi burada soruyor offken ve onken label'da ne yazsın? Arkadaşlar offken ve onken label'ımızda sıcaklık yazsın.
Sıcaklık. Burada siz e, bunun e, boyutunu değiştirebilirsiniz. E, mesela biz bunun kalın olsun. Fontu on olsun. Burada arkadaşlar bu işte yazının ortaya mı, sola mı, yoksa iki tarafı mı doğru hizalanmasını seçebilirsiniz. Evet, şu an label'ımızı tanımladık. Bundan copy paste yapalım. Copy paste yaptık. Burada da ne olsun mesela? Basınç olsun. Basınç. Ya bunların e, text durumunu bir şeye tetikleme kullanarak şey yapabilirsiniz. Yani bir yerden bir sinyal alırsınız, tetikleme kullanırsınız. Mesela sıfırken hiçbir ifade yazmaz burada. Off, off text'e hiçbir şey yazmazsınız. Ama birken mesela burada istediğiniz bir ifade gözükebilir. Bunları yapabilirsiniz. Buradaki trigger tag'ten yapabilirsiniz. Yani bunu tetikleyecek bir şey seçersiniz buradan arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz. İşte onları şu an yapmıyorum ben. Ha, buradaki tabi yazının rengini değiştirebilirsiniz. İşte off color, on color diyor. Yani offken ve onken de aynı renkleri kullanabilirsiniz. Tabi bunları da tetikleyebilirsiniz. Biz tabi şu an bunları mesela kırmızı yapalım. Evet. Şimdi burası label. Ee, şimdi gelelim text box kullanımına. Şimdi biz text box'ta arkadaşlar ne yapacağız? İşte sıcaklık ve basınç değerlerini göstereceğiz. Yine buraya tıklıyorsunuz. Şimdi text kısmına geliyorum. Şimdi ben bu text box'ta offken ve onken içinde bir ifade görmek istemiyorum arkadaşlar. Boş olsun. Bu da boş olsun. İçinde göstermiş olduğu değerin e, boyutu da ne olsun mesela? dokuz olsun. Buradaki e, göstermiş olduğu ifade arkadaşlar sola doğruymuş. Bunun merkezi olsun bu arkadaşlar. Merkezde olsun. Tabi bunun içine yazılabilecek karakter sayısını gösteriyor. Bu yani bin karaktere kadar yazabiliyorsunuz. Bizim o kadar karaktere ihtiyacımız yok. Yani siz sınırlama yapabilirsiniz. Mesela buraya altı derseniz o zaman burada altı dijitlik bir sayı gösterebilirsiniz. Örneğin bunu yapabilirsiniz. Tabi buradaki tekstin yazı rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela ne yapalım? Mavi olsun.
Yine mavi olsun. İşte şuranın background rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin sarı olsun. Off kendi, on kendi, sarı olsun. Şimdi burada e, gelelim en önemli kısım. Ha bunu enable yani e, yaparsınız. Yani bir değer bir şarta bağlarsınız. Bir dijital input'un şartına bağlarsınız. Bunu ekranda görürsünüz ya da görmezsiniz. Sıfırken göstermezsiniz, birken gösterirsiniz. Yani bunu bir tetikleyecek bir girişi buradan tanımlayabiliyorsunuz. Mesela buraya set dediğiniz zaman oradan tanımlayabilirsiniz. Şimdi burada gelelim önemli olan value kısmı arkadaşlar. Şimdi biz burada neyi okuyacağız? Sıcaklık değerini göstereceğiz değil mi? Buradan arkadaşlar set'e tıklıyorsunuz. Buradan sıcaklık tagini seçiyorsunuz. Yani bu text box'ta hangi tag'i gösterecekseniz o tag'i seçmeniz lazım. Burada soruyor işte maksimum değer ve minimum değeri siz tanımlayabilirsiniz. Yani belli bir aralıkta değer göstermesini isteyebilirsiniz. O zaman buralara değer girmeniz lazım. Evet, e, burada birimini sormuş. Yani birim tanımlayabiliyorsunuz. Mesela santigrat, santigrat tanımlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir C yapalım bakalım. Şu şekilde bir C tanımlayalım. Evet, şu an burayı tanımladık. Ee, şimdi e, aynı durumu basınç için yapalım arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Tamam. Yapıştırıyorum. Tabi burada e, basınçta bize göstermesi gereken tag neydi? Basınç tagiydi. E, bundan tabi value'ya geliyorsunuz. E, buradan o zaman value tag'i değiştirmemiz lazım. Bunda basınç seçtik. Tabi bunda birimi ne olsun? Bar olsun. Şimdi çalıştıralım. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işte e, sıcaklık yüz santigrat derece, basınç yüz elli bar olarak ne yaptı? Göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, bu bizim e, Wintr SCADA'da ilk uygulama dersimizdi. E, dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.